Büro yönetimi ve yönetici asistanlığının amacı kamu kurum ve kuruluşları ile özel, özel sektör işletmelerinde büro hizmetlerinin yürütülmesini sağlamak amacıyla görev alabilecek, büro makinelerini kullanabilen, resmi yazı ve belgeleri hazırlayıp dosyalayan ve arşivleyen, oluşturdukları bu belgeleri web aracılığıyla yayınlayabilen, yöneticilerin toplantı, seyahat ve organizasyonlarını yapabilen büro elemanı yetiştirebilmektir. Bu bölüme gelen öğrencilerden sözel ağırlıklı bilgi ve beceri beklemekteyiz. Bu bölümü seçtiğinizde size yönetici asistanlığıyla ilgili bilgi ve beceri, F-klavye eğitimi ve dosya oluşturma, dosyaları arşivleme ve evrakları hazırlama, dosyalama ve arşivleme bilgileri verilecektir. dokuzuncu sınıfta büro teknolojileri, temel hukuk, klavye teknikleri ve mesleki gelişim dersleri verilecektir. onuncu sınıfta büro hizmetleri, ofis uygulamaları, web tasarımı, web uygulamaları dersleri verilecektir. on birinci sınıfta ise yazışma ve dosyalama teknikleri, ileri ofis uygulamaları, tasarım programları dersleri verilecektir. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte son zamanlarda yönetici asistanlığının değeri artmaktadır. Büro yönetimi ve yönetici asistan alanından mezun olduğunuzda sadece bir sektörde değil, birden fazla sektörde iş bulma olanağınız fazladır.